Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Uzun bir ara vermiştik. Beni takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Instagram'dan genellikle açıklamalar yaptım. Şöyle bir sağlık problemi yaşadım ve arkasından ameliyatlar, toparlanma süreci, aksilikler derken videoya uzun zaman bir ara verdik. İnanın ben de sizler gibi e, sabırsızlanıyorum şu an. O kadar çok istek geldi ki arkadaşlar, ne zaman çekiyorsunuz? Mehtap Hanım bir an önce çekin dedikçe ben de aslında tam toparlanmadım ama yavaş yavaş video yapmaya karar verdim. Bazı istekler oldu. Söz vermiyorum arkadaşlar ama listeme aldım. Yapabilirsem mutlaka, çünkü yorumlarınızı okuyorum. Instagram'dan da gönderdiklerinizi okuyorum. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, bir de çekiliş sözü vermiştim. O çekilişi sadece buradan, yani YouTube'dan açıklayacağım arkadaşlar. Bu videoyu bitirdikten sonra çekilişi planlıyorum. Onu da tekrar YouTube'dan duyuracağım. Yine her zamanki gibi açıklayıcı video olarak videosunu çekeceğim. Evet, e, yine T R T'nin bir çizgi kahramanı Elif'in Düşleri. otuz santim boyunda olacak. Bakalım içinde neler var. Arkadaşlar ona göre iplerini ayarlayın siz de. Hemen açılışını yapalım şöyle bir. Tabii ki her zamanki gibi bir kitapçığı var. Renklerimizi şöyle gösteriyorum. Elinizde olan ipleri bile değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Daha önceden kalmış ipleriniz varsa onlarla bile olabilir. Ya illaki aynı renkler olacak diye bir şey yok. Sizin zevkinize kalmış. İpler şöyle. Herhangi bir reklam falan yoktur arkadaşlar. Şöyle ben kendi şeyimle e, T R T Market diye bir şey var. Online satış yeri var. Oradan aldım bunları. Almak isteyen, temin etmek isteyen arkadaşlar oradan da alabilir. Gözler yine ilmek belirleyicimiz. Şöyle keçe koymuşlar iki parça gözler için. İğnemiz ve bu renkte de bir ipimiz var.
Yine her zamanki gibi bir elyaf. İnanın zaten bu elyaf artıyor. Her sette mutlaka arttı. Hepsi kaldı arkadaşlar. Yani yetmez diye bir şey yok. Ve tığ benim için de önemli. Çünkü evet. Yani eli e, sıkı olan arkadaşlar tabii ki üç kullanabilir. Ama ben, beni tanıyanlar ve bilenler artık biliyorlar. Ben genellikle iki buçuk tığıyla örüyorum. Bu da size kalmış. Örmenize bağlı arkadaşlar. Ben de bu bolluk oluşuyor. O yüzden ben üç ile öremiyorum. Hemen şöyle bebeğimizi yakından bir göstereyim. İp ayarlamak isteyen arkadaşlarımız için. Şöyle yani elinizdeki ipleri dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz aynı renklerden de ayarlama yapabilirsiniz. Tabii bir an önce videosunu çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle sizler iplerini ayarlayın, malzemelerini ayarlayın diye bu videoyu çektim. Arkasından da hemen video çekimine başlayacağım. Yine kontrollerim var ama aksatmamaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım varsa, abone olurlarsa sevinirim. Hoşça kalın.